Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Ramazan ayının ilk cumasındayız. Allah bu ayın hürmetine, bu cumanın hürmetine dünyamızdan bu hastalığı, bu belayı def eylesin. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul aliyyül azim. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Umulur ki takvaya erersiniz, takvalı olursunuz. Ramazan ayında açılan bu özel sofraya davet olunduk ve bize fırsat verildi, bu sofranın başına oturduk. Geçen cuma huzurlarınıza Ramazan ayının has amellerinden, özelliklerinden söz ettik. Bereket, rahmet, mağfiret ayı olduğunu, günlerinin en faziletli gün, saatlerinin en faziletli saatler olduğunu huzurlarınıza arz ettik. Bu ayın azamet ve özel oluşu şundandır ki Allah Azze ve Celle tüm ibadetlerin mükafatını vasıtalarla vermektedir. Ama Ramazan ayı orucunun ibadet itaatinin mükafatına geldiğinde Allah Azze ve Celle'nin bizzati kendisi vermektedir.
Ebu Hureyre şöyle naklediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Kâle Allah kullu ameli ibni Adem'e lehu illa es-siyam fe innehu li ve ana ucziye bih. Yüce Allah buyuruyor ki, Adem evlatlarının amellerinin hepsi kendisine aittir. Allah Azze ve Celle'nin görevlileri onun mükafatını verecekler. Ama oruca geldiğinde sıra, ama oruç bana aittir. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki orucun mükafatı bana aittir. Ben onun mükafatını vereceğim. Allah Azze ve Celle'nin bu buyruğu bu ayın ne kadar da önemli ve ehemmiyetli bir ay olduğunun delilidir, kanıtıdır. Öyle bir ay ki insanın uykusu, nefes alıp vermesi, tüm hal ve durumu ibadet sayılmaktadır. Diğer aylarda uykularımız ibadet değil. Diğer aylarda alıp verdiğimiz nefes tesbih değil. Ama bu ayda hepsi ibadettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Şabaniye hutbesinde şöyle buyuruyor. Enfasukum fihi tesbihun. Ey inananlar, ey müminler, ey insanlar, Ramazan ayında alıp verdiğiniz her nefes tesbihtir. Ve nevmukum fihi ibadetun. İstirahata çekiliyorsun, uyuyorsun ya, o uykun ibadettir. Sanki namaz kılıyorsun. Sanki ibadet mihrabına geçmişsin, namazla meşgulsun. Ve amelukum fihi makbulun. Amellerinin hepsi kabuldur. Sadakaların, zekatların, humusun, zekatın, yaptığın tüm güzel ameller Allah indinde makbuldur. Ve duaukum fihi mustecabun. Namazlardan sonra dua ediyorsun. Elini açıp semaya yalvarıp yakarıyorsun. Bu ayda bu duaların kabul görmektedir. Müstecap olunmaktadır. Allah bu davetine, bu yalvarış yakarışına kulak vermektedir. Bu ayda affolunmamak ve Allah'ın rahmet şemsiyesi altına girmemek tasavvur edilemez dahi. O kadar Allah'ın rahmeti genişlemiş ki, Allah o kadar rahmetini indirmiş ki, bu ayın rahmetinden, bu rahmet şemsiyesi altından mahrum olmak en bedbahtlıktır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Fe inne şaggiye men hurime gufranallah fi haza şehril azim.
Asıl kötü ve bedbaht kimse bu büyük ayda Allah'ın mağfiretinden mahrum olan kişidir. Yani bu ayda birisi eğer bağışlanmamış ise, bu rahmetten istifade edememiş ise demek ki bu şaki bedbaht birisidir. Böylesi özel bir aya girdik. Böylesi bir özel ayda açılan Allah'ın rahmet sofrasının başına oturulduk, izin verildi bize. Ne yapmamız gerekiyor bu ayda? Vazifemiz nedir Ramazan ayında? Sadece oruç tutmak mı? Namaz mı kılmaktır? Ya da davet edildiğimiz iftar sofralarının başına mı oturmaktır? Ya da Ramazan'ın sonunu mu beklemektir? Vazifemiz nedir bu ayda bizim? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Şabaniye hutbesinin bir bölümünde Ramazan ayındaki vazifelerimizi şöyle sıralamıştır. Dikkat edin, Ramazan ayında vazifelerimiz nelerdir? Bunları Resulullah bize hatırlatıyor. Bu vazifelerden bazıları ferdidir, şahsımıza aittir, bazıları da toplumsaldır. Bir, sadaka vermek. Resulullah şöyle buyuruyor. وَتَسَدَّقُ عَلَى فُقَرَائِكُمْ وَمَسَاكِنِكُمْ. Ramazan ayındaki birinci vazifemiz fakir ve miskinlere sadaka vermektir. Fakir ve miskinlerin gönlünü ele almaktır. 11 ayda unuttuğumuz, gafil olduğumuz fakirleri arayıp bulmaktır. Yani etrafımızda olup bitenlere duyarlı olmaktır. Ramazan ayındaki vazifemizdir. Etrafımıza duyarlı olmalıyız. Fakir fukaranın sofrasında da var mı bizim soframızda olan? Bunları araştırıp bulmaktır. İki, yaşlılara teveccüh etmek. O aksakallara, beyaz sakallılara teveccüh etmek. Ve vekkiru kibarekum. Resulullah buyuruyor ki, büyüklerinize saygı gösterin, onları sayın, onlara ihtiram, saygı gösterin. Etrafınızdaki ak sakallılara, beyaz sakallılara, yaşlılara saygı ve ihtiram gösterin. Onların halini, hatırını sorun. Onların gönlünü hoş edin. Onların hayır duasını alın. Ramazan ayının amellerindendir bu. Özellikle anne babası hayatta olanlar, yaşlı anne babası olanlar bu ayda Ramazan ayı hürmetine diğer aylardan daha çok ilgi, muhabbet, sevgi göstermelidir anne babalarına.
3. Küçüklere merhamet etmek. Verhamu sigarakum. Resulullah buyuruyor ki çocuklara merhamet edin. Toplumda unutulmuş ve dışlanmış küçüklere teveccüh etmek. Bazen insan bir çift söz ile, küçük bir hediye ile o çocuğun gönlünü fethedebilir. Onu sevindirebilir. Onun sevinmesiyle ilahi rızayete ulaşabilir. Onların zihin ve hatıralarında derin izler bırakmalıyız. Büyükler, küçükler üzerinde güzel hatıralar bırakmalıdır. Sevgisiyle, muhabbetiyle, gücü yettiğince hediyeleriyle çocuklarını sevindirmelidirler. 4. Akrabalarla irtibat kurmak. Vasilu erhamekum. Resulullah buyuruyor ki yine, akrabalarınızla sile-i rahimde bulunun. Akrabalık hakkını koruyun. Kapısını açmadığımız, arayıp sormadığımız yakınlarımız ve akrabalarımızın hal ve durumunu hatırlayıp sormak ilahi vazifedir bize. Özellikle bu ayda vurgulanmıştır. Her ne nedenle olursa olsun bu ayın hürmetine, bu ayın azameti hürmetine küskünlüğü, kırgınlığı aradan gidermek gerekiyor. Bu ayın amellerindendir. Allah'ın salih kulu olmak istiyor isense haklı olmana rağmen hakkından vazgeç. Bu ayın azameti hürmetine sen bir telefonla da olsa akrabalık bağını koru. Onunla irtibat kur. 5. Azaları kontrol etmek. Vahfazû elsinetekum. Allah Resulü buyuruyor ki dilinize hakim olun, lisanınızı koruyun. İnsanın azaları içerisinde en çok kontrol altına alınması gereken bu lisandır, bu dildir değerli müminler. Bu dille nice kanlar dökülmüştür. Bu dille nice gönüller kırılmıştır. Bu dille nice büyük fitne ve fesatlar tohumu ekilmiştir. Resulullah buyuruyor ki bu ayın azametine dilinize hakim olun. Yani bırakmayın her ağzına gelen sözü söylemesine, izin vermeyin.
Konuştuklarınıza dikkat edin. Karşı tarafı rencide edecek mi? Bu söylediklerime Allah razı olacak mı? Eğer Allah razı olacak ise konuş. Konuşabildiğin kadar konuş. Ama ilahi hoşnutluk yoksa, Allah'ı rencide edecek, müminleri rencide edecekse konuşma, sus. Nice şahsiyetler bu dille kırılmaktadır. Nice şahsiyetler bu dille onura edilmektedir. Rivayetlerimizde var, buyurur. Her sabah insanın azaları birbiriyle hal hatır sorar. Göz kulağa, kulak bilmem göze birbirlerinin halını hatırını sorarlar. Dil göze sorar, kulağa sorar, nasılsınız? Hepsi toplu halde şu cevabı vererler. Ey dil, ey lisan, eğer sen iyi olur isense, eğer sen bizi rahatsız etmez isense bizim hepimiz çok iyiyiz. Dil gerçekten de kontrol altına alınmalıdır. Gerçekten de insan diline hakim olmalıdır. 6. Gözlere hakim olmak. Ve guzzu ammâ lâ yehillu nezaru ileyhi ebsârekum. Buyuruyor ki Resulullah, gözünüzü haramlardan koruyun. Caiz olmayan haram şeylere bakmayın. İnsan bakışlarına dikkat etmelidir. Nereye bakacak, nasıl bakacak? İlahi bakışlar insanı saadete, kurtuluşa götürdüğü gibi şeytani bakışlar, haram bakışları insanı bedbaht etmektedir. Her iki dünyada rezil rusva etmektedir. Bakışla kalp arasında derin bir irtibat vardır. Dolayısıyla bakışlarımıza dikkat etmeliyiz. Bakışlarla kalp kötülüklere ve güzelliklere yönelmektedir. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Haramlardan gözümüzü kapamalıyız. Allah korusun namahremlerden gözlerimizi yummalıyız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. En nezaratu sahmun mesmumun min sehami iblis. Haram bakmak, haram bakışlar şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Haram bir bakışla kalbine şeytanın zehirli oku isabet etmektedir. Allah Resulü hadisin devamında buyuruyor ki: Men terekeha min mehafeti ebdeltuhu imanen yecidu halavetehu fi kalbihi. Eğer insan Allah korkusundan, Haramlardan gözünü alır ise, bu haram bakışları terk eder ise Allahu Azze ve Celle ona öyle bir iman verir ki o imanın lezzetini kalbinde hisseder. Böylesi bir iman verir Allah Azze ve Celle buna. Bizim ana meselelerimiz, ana sorunumuz imanın lezzetinin ne olduğunu bilmemektir. İman kalbe iner ise, o imanın lezzetini insan tadar ise artık Allah'tan gayrı hiçbir şeyi nazara almaz. 7. Dedikodu, gıybet etmek. Ve amme la yahillu el istima'u ileyhi esma'akum. Resulullah buyuruyor ki kulağınızı haram olan şeylerden sakındırın. Duyulması gereken haram olan şeylere kulağınızı kapatın. Toplumun ana sıkıntısı budur. Camiamızın, hanelerin ana sıkıntısı dedikodudur, gıybettir, insanları çekiştirmektir. Kur'an-ı Kerim'in olayın vahametini anlatmak için bize şöyle buyuruyor. Bu dedikodu ve gıybetin nedenli kötü bir şey olduğunu bize şöyle hatırlatıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'ın Allah'lığını kabul edenler, iman ettim diyenler. İçtenibu kesiran minezzan, zannın birçoğundan kaçının, zannetmeyin, insanlar hakkında kötü düşünmeyin, insanlar hakkında kötü yorumlar yapmayın. İnne ba'dazzanne ismun. Çünkü bu zanların çoğusu haramdır, günahtır, vebaldır. Ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'dan. Tecessüs etmeyin, insanların hatasını araştırmaya koyulmayın, insanların zaafını araştırmaya koyulmayın. Kiminiz de kiminizin gıybetini, dedikodusunu arkasından yapmasın. İlahi emirdir. Dedikodu yapmayın buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bakın ayetin sonu dedikodu yapmayı neye benzetiyor? Eyyuhibbu ahadukum en ya'kule lahme ahihi. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Yani dedikodu etmek insanın ölü kardeşinin etini yemesidir.
İnsan tiskiniyor değil mi? Ürperiyor. Ayet buna da değinmiş. Fekerihtumuhu, tiskindiniz değil mi? Hoşunuza gitmedi ölü insanın etini yemek, dedikodu etmek ölü insanın etini yemek demektir. Ayetin en sonu şöyle buyurur. Vettekullah. Takvalı olun. Allah'tan korkun. Allah'tan çekinin. İnnallaha tevvabur rahim. Allah tövbeleri kabul eder, çok esirgeyendir. Eğer bugüne kadar eğer dikkat etmedik ise, eğer dedikodu ettik ise Allah tövbeleri kabul edendir. İstiğfar etmeliyiz. Allah'a yönelmeliyiz. Özellikle Ramazan ayındayız. Allah'ın rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı aydayız. Cehennem kuyularının kapatıldığı, şeytanın zincirlere çekildiği bir aydayız. Tövbelerin hemen Allah'a ulaştığı bir günlerdeyiz, saatlerdeyiz. Dolayısıyla Allah'a yönelmemiz gerekiyor. İstiğfar edelim, tövbe edelim. Allah'la kendi aramızda tabiri caizse bir anlaşma, sözleşme imzalayalım. Ya Rabbi sana söz veriyorum, buraya imza atıyorum. Artık bugünden itibaren senin istediğin kuldan olmaya gayret göstereceğim. Salihler zümresine gireceğim. Müminler safında yer alacağım. Çünkü Allah'ın rahmetinin tabiri caizse sonsuz bir şekilde yeryüzüne iniş günlerindeyiz. Bundan istifade edelim. Bu rahmet fırsatlarını kaçırmayalım. Ramazan ayındaki bu vazifelerimizi de unutmayalım. Allah Azze ve Celle bizleri vazifesini bilen, vazifesine amel eden müminlerden karar kılsın.